Doğdun Ali, iyi ki doğdun.
Anne. İyi doğdun Ali.
Ali. İyi ki doğdun Sude, iyi ki doğdun
Hadi.
Ben de dedim.
Ali. Bir daha yakalım da bir daha bir de Sude üflesin.
İyiymiş.
İyiymiş.
Bayağı iyiymiş.
E- Erimiş.
He?
Ne kadar çabuk.
Her sene pasta levelini arttırıyoruz.
Ha?
Pasta
Pasta çok şık ama gerçekten.
Pasta çok güzel.
Yok level arttırıyoruz.
Evet.
Ya bana da böyle pasta alsınız.
Sen sus sen daha da
Sen sus.
Elasu sana çok güzel.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Sude.
Sude, Sude.
Üfle Sude anneciğim.
Üfle üfle. Yanıyor üfle üfle.
Üfle üfle, üfle.
Üfle. Tamam.
Yandı.
Alkış.
Pita.
Ama mum yok anneciğim. Evet çok güzelmiş. Ali kaç yaşına girdin oğlum?
Pita.
Ali.
29 bitti.
Ben yangın çıkacak yani farkında mısınız?
Maşallah. 3 yaşına mı?
Şunları
Evet.
Ama bu neden?
Ela Su Ali dayına bir şey söyle anneciğim.
Hmm, İlk adım.
Bu kadar mı?
Teşekkür ederim.
Bu kadar değildi.
Söyle.
Dedim anne.
Seviyorum.
Anne anne.
Bu kadar.
Anne
Ali dayına.
Ama oran nasıl öyle olmuş ama?
Yandı.
O yandı.
Sude, Sude iyi ki doğdun de bakayım.
Hadi sıcak, hava sıcak mı?
Öpücük at.
Bıçak getir de.
Evet.
Yanar mı?
Emeğine sağlık kızım. Kesene bereket. E, havanın sürprizi.
Çok güzel.
Evet.
Yalan söylemeye gerek yok.
Ay.
Çek.
Çok güzel pasta. Ve çocuklar bir, iki, üç.